Onu hiç görmedim, bilmedim. Anamı bana anlatır mısın baba?
O bir çift ceylan gözlü oğul. Onun gözlerine ilk baktığımda anladım. İşte dedim. Bütün cihan benim olmuştur. Peşinden götüren görklü bir ceylandı. Eri cenklere gittiğinde gece gündüz göz kırpmadan bekleyendi. Belalar sel gibi gelse, yerli yatan dağlar gibi yiğitçe durandı.
Götüremezsiniz anamı. Müsaade etmem.
Bir otağı ısıtan,
Ceylan gözlü anam.
bir obayı çekip çevirendi.
Anamın yeri otağıdır. Kara toprak değildir.
Yiğidim. Oğul. Hepsinin üstüne üç de aslan doğuran bir anaydı.
Kötüsü. Veren de, alan da Allah'tır.
Al yaşmaktı, ocağın koruydu, sıcak aştı. Görklü akan suydu. Evlatlarına beşik, erinin gönlüne zırhtı. Kendisi bir cihana bedeldi, bana üç cihan daha verdi. Sonra ecel atına bindi, dönülmez cihana göçtü. Siz onun bana emanetisiniz oğul.